İbrahim Ethem. İbrahim Ethem, Belh şehrinin sultanı, sırma ve altınlar içinde Allah'ı arayan talipli. Avlanarak kendini oyalayan, yaratılışının aslından kaçan sultan, yine günlerden bir gün avlanıyordu. Neşeli, mutlu, minyatür atlar, sayısız hizmetli ve kelebek ayaklı tazılarla avlanarak kendini oyalıyordu ki, kimsenin işitmediği, sadece kendisinin işittiği bir ses duydu. Ey İbrahim, seni bu iş için yaratmadılar. İçine düşen ateşle sarayına geldi, ipekler içindeki yatağına uzandı. Bir türlü uyku tutmuyordu. Ne, nasıl, niye soruları kafasında yankılanırken, çatıda sesler, yürüyen birinin ayak sesleriydi sanki, onu duydu. Kimdir o? Çatıda yürüyen kimsenin sesi yankılandı. Yabancı değil. Bir katar deve kaybettim, damda onları arıyorum. Sultan kızgınlığın ve şaşkınlığın son haddiyle bağırdı. Be adam, kaybolan develeri sarayın damında mı arıyorsun? Yine aynı ses cevap verdi. Ey gafil! Sen de Allah'ı ipek ve atlas kaftanlar içinde, inci ve altın tahtlar üzerinde aramıyor musun? İbrahim Ethem yatağından sıçrayıp adamlarını çağırdı. Ama kimseyi bulamadı. Sabaha kadar yatağında çırpınıp bir o yana bir bu yana döndü durdu. Sabah olup divan kurulur kurulmaz birdenbire içeri heybetli bir adam girdi. Ne kimse ona kim olduğunu sorabildi ne de müdahale edebildi. Sultanın önüne kadar geldi. İbrahim Ethem aklı ve kalbi darmadağın ona soru yöneltti. Ne istiyorsun, dileğin nedir? Yolcuyum. Buraya konmaya geldim. Burası benim sarayım, han değil. Senden evvel burada kim vardı? Babam. Ya ondan evvel? Ondan da evvel atalarım. Bana bu sarayı bırakanlar. Birinin göçüp diğerinin konduğu yer han değil de nedir ki? Bunları söyledikten sonra o heybetli adam hızla geriye dönüp saraydan çıkıp gitti. İbrahim Ethem o ilk şaşkınlığını attıktan sonra hızla bu esrarengiz kişinin peşine düştü. Onu ancak şehrin dışında yakalayabildi. Onun eline yapışarak, Allah aşkına söyleyin siz kimsiniz? İçime bir ateş düşürdünüz. Ne tarifi mümkün ne de ruhumu yakmamış olması.
Ben Hızır'ım. Bu cevabı alan İbrahim Ethem daha da ateşlenmiş olarak, bana birkaç saat için izin verin, evime gidip geleyim. Beni buracıkta bekleyin ne olur. Lütfen bekleyin. Hayır. Ecel muhtaç olduğun müddetten daha yakın. Unutmak zamanı değil, uyanmak zamanı. Ve İbrahim Ethem genç çağında tacına tahtına küserek, gönlüyle, yaratılış gayesiyle barışarak dünyanın şehvet uykusundan uyandı.